İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben sizler için A yüz bire geldim.
Ben sizin için A yüz bire geldim.
Erkenden çekim yapmak istedim.
Erkenden çekim yapmak istedim.
Yarın gelecek olan ürünler bizim buraya erkenden geldi.
Ee, yarın gelecek olan ürünler bize buraya erkenden geldi ve bunları sizinle paylaşmak istedim. Ee, Paşabahçe'nin ayaklı servis e, tabağı var böyle. Bir göstereyim. Şöyle. Şimdi bir açıp da bir göstereyim. Şöyle açıp bir göstereyim. Şöyle bu kapağı oluyor. Bayağı ağır. Şurada da bakınız bir göstereyim. Fiyatını da söyleyeyim. yetmiş beş T L. Şöyle bir fiyatı var. Çok şık, çok güzel. Şöyle bir göstereyim. İhtiyacınız varsa alın derim. Borcam çeyiz seti var şurada. Bir beş parçadan oluşuyor. Fiyatı yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şöyle göstereyim. Yuvarlak bir de dikdörtgen şeklinde olanı da var. Kapakları da bakınız böyle. Şurada da Paşabahçe'nin kapaklı borcamları var. Büyük boyu otuz beş T L, küçük boyu da otuz T L. Şöyle bir açıp da bir göstereyim. Şöyle size açıp bir göstereyim. Bu büyük boy olanıdır. Bakınız. Şu da kapağı gayet kullanışlı. Böyle bir göstereyim. Şöyle gayet şık ve güzel. Ben, ben evde de var, ben bende de var. Şunun içinde kek bile yapıyorum. Çok güzel oluyor. Yani tavsiye ederim. Sufle e, kaseleri de var. Şöyle bir göstereyim. Şöyle fiyatları da üç lira doksan beş kuruş. Gayet güzel. Şık. Şöyle bir, bir de böyle göstereyim. Görünsün diye. Şöyle. Bakınız. Şurada da Lava'nın e, döküm demir tavası var. yirmi sekiz santim. Şöyle kartonunu göstereyim. Şimdi açıp da göstereceğim. Pardon, tenceresi tavası diye karıştırdım da şöyle, ama bayağı ağır, insan taşıyamıyor. Şu da kapağı oluyor. Şöyle bir göstereyim. Şöyle gayet güzel ama bayağı ağır. Şöyle. Fiyatı ise e, ne kadardı? Dur bir bakayım. Fiyatı da dört yüz T L. Şöyle bir göstereyim tekrar. Bu da Lava'nın e, lava ızgara şey, tavasıdır. Şöyle demir dök, döküm demir diyor. yirmi sekiz santim. Şöyle açıp bir de göstereyim. Ay bayağı ağırmış. Şöyle ha, bir altını da göstereyim. Şöyle fiyatı da e, iki yüz T L.
E, Şefir'in vakum dik süpürgesi var. Şöyle bir göstereyim. Fiyatı da iki yüz doksan dokuz T L. El süpürgesiyle birlikte şöyle bir göstereyim. Böyle güzel. Yarın gelecek ürünler arasında sıcak su torbası da var. Şöyle mor rengi var. Şöyle turuncu rengi. Pembesi. Şöyle bir de gri. Moru var pardon. Gri zannettim. Şöyle fiyatları da yirmi beş T L. Şöyle bir göstereyim. Şurada da katlanır çamaşır selesi var. Şöyle katlamış şeklini bir göstereyim. Bu arkası. Bu da önü. Şimdi açıp da bir göstereyim. Şöyle bir göstereyim. Açıp hali açıp halini de böyle bir göstereyim. Biraz karıştırdım ama fiyatı da elli dokuz lira doksan kuruş. Böyle. Burada da Kiwi markasının e, elektrikli cezvesi var. Şöyle fiyatı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Şimdi açıp da bir göstereyim. Şöyle açık halinde bir göstereyim. Bakınız. Bu da düğmesi. Açma kapama düğmesi. Şöyle içi de böyle. Güzel, gayet şık. İhtiyacınız varsa alın derim. Ee, burada da göstereceğim şey böyle kavanozlar var. İki boyu gelmiş. Şöyle bir de şu boyu gelmiş. Renk olarak da şöyle yıldızlı. Bir de çiçeklisi. Fiyatına da bir bakayım.
on yedi lira elli kuruş.
Ee, şu fiyatı on yedi lira elli kuruş.
on beş lira
Ee, bunun fiyatı da on beş lira elli kuruş.
doksan beş.
doksan beş kuruş pardon. Arada karıştırıyorum artık, kusura bakmayın. Şunları da bir göstereyim. İki boyda gelmiş kavanoz şişeler böyle. Ee, iki renkleri var her üründen. Şu anda şöyle e, çiçeklisi var. Diğer şeyi de şu renkten yıldızlısı var. Şu anda onu göremedik. E, fiyatlarını da bir söyleyeyim. Şöyle bir on dokuz lira doksan beş kuruş.
on altı, on beş lira doksan beş kuruş.
Şunun da küçüğün de fiyatı on beş lira doksan beş kuruş.
beş lira doksan beş kuruş.
Şunlar da saklama kapları gelmiş. Böyle iki tane rengi var. Bir gri bir beyaz. Fiyatları da beş doksan beş lira. Şöyle iki rengi. Gayet güzel, şık yani. İhtiyacınız varsa arın derim. Şunlar da tatlı kasesi gelmiş. Şöyle bir göstereyim. Gayet şık ve güzel. Şöyle bu da farklı bir rengi var. Böyle yıldızlı. beş lira elli kuruştur. Böyle sütlaç için, puding için böyle kullanabilirsiniz. Yani dondurma için gayet şık ve güzel.
Ee, kavanozlar var burada. Şöyle üç boyutu var. Şöyle büyük boy, orta boy, bir de küçük boyu var. Desen olarak şurada farklı böyle deseni de var. İki,
on, dokuz doksan beş.
e, küçük boyu dokuz doksan beş, orta boyu on üç doksan beş, bir de büyük boyu var.
Orta bu. on üç doksan beş.
Onun fiyatı on beş doksan beşe böyle üç boyu böyle gayet şık ve çok güzel, çok tatlılar.
on beş doksan beş.
Ee, bir de şu deseni de zaten söylemiştim. Bakın böyle bir göstereyim. Şöyle e, şeyler var, şekerlikler var. Bakınız. Çok güzel Love'ın. Şöyle desenini bir göstereyim. Şöyle yıldızlı var. Şöyle bir açıp da göstereyim. Burada da pembesini açtım. Böyle bir göstereyim. Gayet şık ve güzel. Ve çok tatlı. Böyle minik minik. Böyle kapağı da üstünde şöyle.
sekiz doksan beş.
sekiz doksan beş fiyatı da gayet şık ve şurada da su bardakları var böyle. Desenini böyle bir göstereyim. Bunun yıldızlı olanı da var. Bunu şu anda göremedim ama fiyatı da altı lira doksan beş kuruş. Burada da kaseler var. Şöyle pembe bir de grisi var. Şöyle fiyatları da beş lira elli kuruş.
beş lira.
Şöyle iki rengi var. Şöyle bir göstereyim. Gayet çok güzel baba. Çok tatlılar. Bakınız. Gayet şık. Şurada da kahvaltılık tabakları var ve sosluklar şöyle. Pembe. Şöyle grisi de var. Fiyatları da dört doksan beş kuruş. Şöyle gayet şık ve çok tatlı. Şunları kahve yanı olarak da kullanılabilir. Yani gayet güzel böyle. Şurada Love'ın on iki parça e, çay bardakları var. Şöyle bir göster. Çay seti. Şöyle bu çiçekli olanı şöyle açıp bir göstereyim böyle. Şu çiçeklisi bakınız. Bunun öbür deseni de var. Bakınız şöyle gayet şık ve güzel. Yani bu da e, yıldız desenlisi, şöyle gri altlığı şöyle. Çok güzel şık böyle.
Fiyatı kırk beş.
Fiyatı ise kırk beş lira. Şurada da kadife e, halılar var şöyle. üç metresi yüz elli T L.
Makineye giriyor.
Makineye bile girebiliyor. Şöyle yumuşacık bakınız. Desenleri de farklı. beş metresi de üç yüz T L. Şöyle desenleri çok farklı. Güzel yani. Şık güzel. Şunlar da pomponlu bereler şöyle. Çocuklar için olanı da var. Şöyle.
Gayet güzel. Fiyatları da on lira on beş arası değişiyor. Çocuk beresi falan var takım olarak. Onu da göremedim şu anda. Onun fiyatı da otuz T L. Atkı bere bir de eldivenden oluşuyor. Onu da bir görsem aslında şey yapmadım. Evet, göremedim. Onun da fiyatı otuz T L ama şu anda göremiyorum. Sizler için yani gelecek olan ürünleri erken çekim e, gö- erkenden gösterdim. İnşallah beğeneceğiniz, seveceğiniz bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi bakın. Hoşça kalın.